Bismillahirrahmanirrahim. Bugün günlerden salı günü altıncı Haziran iki bin yirmi üç. Burası Kuzey Afganistan'da Güney Türkistan bölgesi. Mengecik ilçesine bağlı Cebeci köyü. Bugün burada güzel bir hizmeti başlatmak için toplandık. Bu Türkmen köyünde bir su kuyusu ve çeşme sondajı başlatacağız. Merhume Durdu Polat ve merhum Hakkı Polat adına yapılacak olan bu kuyu güneş paneliyle çalışan ve iki bin beş yüz litre su deposu olan, ayrıca tulumba sistemi olan bir hayrattır. Bu su kuyusu bu mahallede önemli bir ihtiyacın giderilmesini sağlayacaktır ve bu su kuyusundan istifade eden herkes merhume Durdu Polat ve merhum Hakkı Polat ruhuna Fatiha okuyacak. Ruhları şad olsun. Sadaka-i cariye olacaktır bu hayrat. Bu güzel hizmetin başlanmasına vesile olan Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği'ne ve masrafları karşılayan kardeşlerimize teşekkür ederiz. Allah hayrınızı kabul etsin. Merhume Durdu Polat ve merhum Hakkı Polat hayratı sondajına başlıyoruz. Bismillah.